Ay.
Karşılaşma bulundu.
Karşılaşma bulundu. Teşekkür ederim takipler için. Rankım mı? En son plat bıraktım. Plat üç bıraktım. Plat üç kırk mıydı neydi? Ama ne atacak bilmiyorum. Ne oynayalım? Şey, Z oynadık ya. Ben de o araya şey atıyorum zaten. Nerede unuttum kalbimi acaba?
Hayır. Unuttum kalbimi acaba?
Ya da şöyle yapalım.
Bulabilsem ah nerede?
Ha, Şerif alamıyormuş.
Ne olurdu yerin?
Selamun aleyküm. Hayırlı işler. Aa, Sente benziyor la bura.
Bariyer yerleştiriliyor.
Ağzıma vurdu arkadaşlar. Ne olurdu yerinde duraydı.
Buraya dikkat.
Bu ne lan? Hop. Dayı chill me.
Dolduruyorum.
Onun kendi hayrı yok. Neyse boş verin. Oo. Oy, Deadlock ne yapıyorsun aşko? Geçmedik mi daha ya yeni şeye? Silah. Bu neymiş?
Beklemeliyim. Bay bay.
Oy. H S şeyi ne kadar güzel.
Beklemeliyim.
Oğlum yeter artık. Ya. Hoş mu? Neyse Şerif alak hadi gelin. Biraz size Şerif şov yapayım. Hazır mısınız chatim? Aman aman. Aa, kuleler var kız burada.
Beklemeliyim.
Ya aim çalışmıyor aim. Azıcık adam vurayım da. Kill alak. Ne olursa yerinde duraydı. Ah nerede, ah nerede. Marshall alalım hadi. Ares almış. İnanılmaz, inanılmaz bir herif.
Savaştı.
Oğlum ben Deadlock e, şeyini daha anlayamadım bu arada.
Biri daha gitti. Dolduruyorum.
Dördüncü yerde.
Bir tık sinirlenmeye başladım chatim. Ne alalım? Ne alalım? Bulldog alalım hadi. Bulldog iyiydi. Deadlock aban vermiyor mu? Oğlum LoL'e mi geçtik? Bu neymiş?
Görüşürüz.
Sage heal. Lan oradaki adam ne öyle?
İyileştiriyorum. Burada kuralları ben... Düşman yerde.
Ne oluyor ya? Kırın onu, öleceğim yoksa. Öldüm, öldüm.
Sonlarına sürüklenecekler. Hedefi çekiyorum.
Aha öldü. Zor.
Dolduruyorum.
Oğlum burada doğru. Ah be. Bu ne la? Yeni mod. Oy. Phantom oynayalım hadi.
Düşman yerde. Dolduruyorum.
Hadi gelin de. Ya Cypher aşkına ne yapıyorsun?
Dördüncü.
Bu ne oğlum? Ya bu ne? Oğlum. Çok garip bir ajan.
Tuzağım yok edildi.
Ah, çok garip sesler çıkıyor bu ajandan. Ah. Bir iş.
Dolduruyorum.
Beni kör etmesen hayatımızda her şey daha güzel olabilirdi.
A atıyorum.
Vuramam ama ne diyorsunuz? Oğlum bu takımlı ölüm kalım. Beğenmediniz mi? Bence çok iyi. Sardı yani, oynanır. Benim yanlışlıkla tuşlar bak, elim yanlışlıkla gidiyor. Biz elli altı vurmuşuz. Bu ne? Buradan gidince ne oluyor? Bir şey deneyeceğim. Bir saniye. Judge varmış. Hiç sevmem.
İndi.
Ya bak bu çocuk. Oğlum. Uf, yeni bıçağım çok iyi. Aşko kilimi çalma.
Biri ultim hazır. Bakın şimdi.
Ya senin ben kafana tükürem ya.
Burada kuralları ben koyarım.
Ne diyorsun aşko? Ben koyarım kurallara yol. Bak gördün mü? Ama bunun mermisi çok çabuk bitiyor. Bittiğini anlayamıyorum. Git artık sen de, yeter ayol. TikTok'unuz biraz şey. Enes Bey teşekkür ediyorum. Teşekkürler canım, teşekkürler. Ne yapıyorsun aşko?
Görüşürüz.
Abo! Kolum yok. Arada oluyor chat. Ya ama çok eğlenceli. Ben beğendim. Güzel olmuş. İnanılmazsın, inanılmaz. Wow.
Güldük eğlendik. Av başladı.
Dolduruyorum.
Aha.
İyi oldu.
Bence de iyi oldu aşkolar. Ya. Hoş mu? Oğlum beğendiniz mi yeni şeyi? Hello. Gel bebeğim, hoş geldin.
Yavaşsın. Dördüncü yerde.
yüz on dokuzla beş bir.
Düşün.
Oğlum biraz LoL'e benzememiş mi? Böyle ezip geçiyor falan diyor. Ne bileyim. Bir tık onu anımsattı. Ne bileyim aman vermiyor falan diyor. Cici. Efe teşekkür ederim TikTok'lar için. Bugün e, TikTok keşfetimiz çok güzel. Maşallahınız var. Çok tatlısınız. Bayıldım ben ya yeni sete, yeni haritalara. Bayıldım yani.